Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bakalım şuralarda bir şey yapalım. Arkadaşlar, bazılarınız ta- çok takip ediyorsa biliyordur. Ben iki günde bir video atıyordum. Ne oldu? Arkadaşlar şey oldu. Dün köye gittiğim için atamadım. Günlükten bir şey olmaz, size affediverin. Hemen şuradan bir tık kömür alıp meşale yapalım kendimize. Hop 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 hop. Arkadaşlar belki Oyun S T R'de bu seriye gelebilir. Ama emin değilim bak. Belki belki diyorum. Ve ben de video dışında bir tane lama buldum. Beyaz halı taktım. Bakın çok güzel oldu. Çıkarsam böyle oluyor. Taksam böyle oluyor. Aklıma geldiği için yaptım onu. Hatta, hatta Enes'lerin yatağını bile hazırladıydım. Ee, şimdi ne yapacağız? Aha arkadaşlar. Aklıma ne geldi? Ee, e, köylü. Ben bir tane ağaç indirdim orada. Direkt. Diye gitti o. Ama köylü hepsini satın almadı. Girdim inşallah. Ay arkadaşlar bakın şeker kamışları da büyümüş. Onları da gidelim toplayalım. Bir dahaki bölüm arkadaşlar size söz bir tane maden bölümü yapacağım. Madenler de derin. Şeyin orada elmas var. Acaba onu alır mıyız? Hop. Tık tık. Hadi kardeş. Bitti. sekiz tane daha. İyi. Ben bunlardan çok alışveriş yaptım. Bakın ama üstüme arkadaşlar. Bir ayaklığında bir yok. Onda da inşallah olacak. Ama başka zümrüt kaynakları da bulmam lazım. Onlar köylü gibi. Mesela köylüden ne alabiliriz başka zümrüt verip? Kömür olabilir aslında. Çünkü arada bir maden videoları yapmayı düşünüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar. E, madene de ihtiyacımız oluyor. Diamond.
Nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum? Bu videonun konusu arkadaşlar başlıktan da görmüşsünüzdür belki yazdıysa. Yani birazcık elmas bulduk. Bu kazmada servet olduğu için bayağı iyi. Bakın arkadaşlar, sekiz tane diamond. Servet üçü de hazır arkadaşlar. Buna ben verimlilik beşte bastım. sekiz diamond'da gidip ne yapacağım? Tabii ki de zırh mırh yapmayacağım. Şimdi kaç tane kaldı? beş tane kaldı. Bu beş tanesi kalsın. iki tanesi zaten bize lazım. Açsana oğlum. Hı. İki tanesi bize lazım zaten. Neden? Çünkü arkadaşlar beş tane var. İlerleyen zamanlar bir dahaki bölüm büyük ihtimal maden bölümü olacağı için daha da buluruz. Ama arkadaşlar video dışında ben ne yapacağım? Dur şimdi kırılıyor. Hmm, gideceğim. O ağaçlardan birazcık daha şey yapacağım. Elmas kazma olsun. Bu arada istediğiniz isimler varsa yazın. Artık bu bunu da bitirebiliriz ya. O kazma. Verimlilik beş kullanacağım arkadaşlar. Verimlilik beş var. Bizim kürsümüz var mı? Kürsümüz. Yok gibi. Arkadaşlar ya iki köylü bir tanecik kürsüyü kullanıyor. Ve de birini altmış kitap. Oho. Ee, odun video dışında da odun da topluyor. Allah ya. Ben video dışında çok şey yap. Arkadaşlar ama hemen bir dahaki maden ya. Bir dahaki maden şeyin hazırlık olarak. Al, yap iki tane demir kazma. Yap yap yap. Şşş, görmediniz tamam. Görmediniz. Hop bir iki. Şunları da at şuraya. Şuraya. Çapayı mı alsak? Al çapayı. Oh. Bir dahaki maden bölümü de hazır. Tamam. Direkt madene dalacağız. Hatta ben sizi direkt madende başlatırım. Baksanıza arkadaşlar, nedir için setleri de hazır. Lapis zaten servette kaldığım için çok aşırı fazla geliyor. O yüzden mutluyuz.
Pembe koy. Yes var arkadaşlar. Çok güzel. Artık ben video içinde de birazcık. Aa arkadaşlar biz bu videoda ne yapacaktık? Olsun, o bir dahaki videoya kalsın. Her şeyi bir dahaki videoya bırakıyorum. Ama size söz arkadaşlar, bir dahaki videoda farm yapacağım. Bak. Ne farmı yapacağım? Çok zor değil zaten farm. Büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuz. Ama olsun. Şimdi de yapabilir miyim? Yaparım ama. Yok, şimdi yapmayacağım. Bak, bunları tarlaya ekeceğiz. Aa, şunları da al al. Bunlardan hepsini de satarız. Hop, bas gazı. Bunları öldürmüyorum. Hayvan dostu. Ama pişmiş piştiğim Arkadaşlar bir tane ama ilk olarak farm için gerekli olanları söyleyeyim. Belki siz de benim gibi oynuyorsunuzdur. Farm için gerekli olanlar: huni, iki tane huni, iki tane sandık, ee, bir tane gübreyici. Nasıl göstereyim? Yukarıda vardı. Bir tane gübreleyici. Bir tane de tamam, bitti arkadaşlar, bu kadar. Kolay. Daha bir şey var mıydı? Hemen düşünelim. Arkadaşlar düşünüyorum da yok. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın. İnşallah bu videoyu N F T R izlemez. Onun kanalına da bir tane video atacağım. Ben atacağım. Bunun çok uzundur. Kışkırtma gibi değil arkadaşlar. Kışkırtma de yaparım. Ama şey gibi böyle. Kanalını çaldığımın bilgisi. Ben söylerim ama bu videoyu sıkıcı değil. Sıkıcı değil de ya. Eşek. Eşek çık. Lan. Gitmiyor lan.
Lan kıramadım. Niye bir suya düşünce baksana. Çok değişik sesler geliyor. Git dedim sana. Eşek. Sana ne dedim? Bu köyler bir tane şey doğurdu. Aklıma göre kedi doğurdu. Ben birkaç tane daha doğurur diye bekliyorum işte. Daha doğurmuyorlar ama. Daha azken kedi doğurdular. Şimdi doğurmuyorlar. Oha! altmış dört tane oldu. Ek şunlardan şimdi birazcık. Arkadaşlar nasıl yapacağımı da söyleyeyim. Planlar planlar. Ama daha çok var. O planların olmasına. Hatta söylemeyeyim, ben gideyim şuraya. Biraz bir tık daha evin neresine yapacağım? Şimdi evin yerine yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın bir kendime şu dağ var ya. Şu evin köşesine, köşesine yaparım ben. Üst katın köşesine. Yok git sana vuruyordum. Köşesine bir yer yapacağım. Orada da şey olacak. Şuraya ya şuraya. Orası çok boş ya. Orayı bir masa yeri yapacağım. O yüzden şeker kamışlarını çok topluyorum. Allah'ım. Ne yağmur yağdı. Şu köyü de düzeltelim. Güzel. Ne köyü yapalım? Söyleyeyim. İs- İstediğiniz köyü söyleyin. Vardı arkadaşlar.